Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bottle Flip iki çekeceğiz. Ee, sizin de size dediğim gibi her yere ters atacağım. Ama en başta denemek istediğim bir şey var. Bakın, bir videoda adam böyle düz durduruyor. Ben onu yapmayacağım. Sonra adam böyle atıyor, ters duruyor. Böyle yapıyor, ters duruyor. Şimdi ben çok onu yapamayacağım. Başka şeylere geçelim. Videonun en sonunda deneyeceğim. O zaman arkadaşlar ilk nereye atalım? Benim için fark etmez. Video on dakikadan uzun olmasın istiyorum. Sizin sıkılmamanız için. İlk düz başlayalım. Düz durduralım. Ah. Yine level level yapayım istiyorsanız. It's one level. <laughs> Yani bir level. Arkadaşlar bir sonraki videom İngilizce olacak. Ondan sonraki videom İspanyolca olacak. Yani onun için İspanyolca ve İngilizce öğrenmeniz lazım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk bir, birinci levelimizi başladık. Hemen yaptık. İkinci levelimiz buradan. Arkadaşlar bu, bu videoma da e, Çalışır Gaming'i e, sponsor ediyorum. E, eğer YouTube'a girip benim kanalımı izliyorsanız Çalışır Gaming'e de abone olabilirsiniz. Benim çok yakın arkadaşım. Şöyle bayağı zormuş bu ikinci level. Bir de siz üçüncü levelleri görün. Ne kadar zor. Hop. Bir daha deniyorum. Arkadaşlar bu arada o sırada vaziyetimizden bahsedeyim. Ee, az önce ben bahçedeydim. Oyun oynuyorduk arkadaşlar. Ee, arabadan motor yağı döküldü. Ee, ondan sonra e, arabaya o aşağı yola döküldü. Biz top oynarken kapıdan kapıyı kırdık. Top o kadar sert geldi ki kapıya. Kapıyı kapıyla beraber top da e, motor yağına uçtuğu için şu anda e, gitti top. Yani o yüzden her like bir geçmiş olsun alabilirim. Her abone de arkadaşım için. Şu anda beni arkadaşım arıyor. <laughs> Ona da buradan selamlar. Ee, Kaan, Kaan Bıyıt'ın tutan adı. Ona iki kişiyi bu videomu sponsor ediyorum. İlki Çalışır Gaming, diğeri Kaan Bayrak.
Maalesef Kaan'ın kanalı yok. Çünkü annesi babası izin vermiyor. Ama benim videolarımda da Kaan'ı göreceksiniz. Ama her yerini değil. Bazı yerlerini. Yani biraz da şöyle diyelim. Hadi. Şimdi şurada durduracağız, görebiliyorsunuz. Bakın daha önceki videomda arkam dönük diye ters durduramadığımı sanmışsınız. Aslında ben orada gerçekten durdurdum. Hatta bakın buradan şuraya attığımda uğurlu camımız, o, o da video şok değil bakın. Şu da video şok değil. Durun. Bakın bu video şok değil. Gerçekten orada ben durdurdum. Bana inanmayanlar varmış. Her şeyi video şokla yapıyorsun diyenler varmış. Arkadaşlar ben video şokla yapmıyorum. Herkes öyle sanıyor ama değil. Ne zaman anlayacaksın? Durun, yastık koyayım. Bu arada arkadaşlar eğer e, sonun eğer e, altınızdaki yer boş değilse şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Yastık koyun ve alta hiç ses gitmez. Bakın az önce sesleri duyuyordunuz eminim. Şu an canlı yayın olmadığı için size soramıyorum, yorumlara bakın. Şöyle hemen bakın. Şimdi bakın hiç ses çıkmayacak. Gördünüz mü? Bu da yeni bir, bu da Sinan taktiği işte. Şu an görüyorsunuz şimdi. <laughs> Evet. Arka planın orasını mavi yaptım daha iyi görün diye. Şey bakın. Bakın şu an görüyorsunuz. Arkadaşlar yaptım. Bir önceki videodakini aynısını bir daha yaptım. Arkadaşlar bir dakika. Camdan bakıyorum. Ha, ezan okunuyormuş. Ben de diyorum uçak mı geçiyor? Evet, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Sizin istediğinizi yapalım. Yorumlarda bazı kişiler şunu demiş. Bakın arkadaşlar, bunu böyle yapıp abi lütfen gösterir misin demiş. Tamam. Yapmaya çalışacağım. Sizin için çalışacağım yapmaya. Şöyle sırtımı da yaslayayım. Bakın şimdi. Şişe böyle ya. Biraz daha net görmeniz için ne yapabilirim? Şöyle yapayım. Tı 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 tı. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz şarkıyı yorumlara yazmanızı bekliyorum. Benim tabii ki en sevdiğim şarkı okul arkadaşlarım bildiği için buradan okul arkadaşlarıma selamlar.
Buradan bu videoda arkadaşlar herkese inandığını istiyorum. Lütfen bana inanın. Benim hiçbir yalan yapmıyorum. Bakın ben bunları kendi emek veriyorum. Bakın şu an ne kadar terledim görüyor musunuz bilmiyorum kamerada ama bakın şu nokta noktaları görüyorsunuz. Onlar hep ter. Ben bunları kendim uğraşıyorum. Şu arkadaki mavi olsun. Siz görün diye ben ne kadar uğraşıyorum. Bakın daha da mavi yaptım şu an. Ne kadar uğraşıyorum ben. Şimdi videoyu durduracağım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, hemen onun devam ediyoruz yapmaya. Bir seyircimiz geldiği için onu beni çekmemi isteyeceğim. Anneanne bak böyle tutar mısın? Tamam. Öyle tut. Bakın size bu da kanıtı. Dur. Bak şimdi anneanne. Şöyle otursam. Bak böyle otur. Şöyle cama, cama bak. Cama doğru bak ki arkadaşlarımız görsün yalan olmadığını. Bakın arkadaşlar. Şimdi eğer alt komşunuz var mı? Bu da benden bir taktik. Buralara yastık koyuyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar çok uzaktan atınca olmuyor. Bakın buralara yastık koyuyorsunuz. Ses çıkmıyor. Bir de bu yastıkları çekelim. Bir de şimdiki sese bakın. Ay. Bakın. Siz şu an duymuyor olabilirsiniz ama bize acayip bir ses geliyor. Şimdi hemen yastıkları koymak vakti. Biraz da alt komşu gelecek. Bu da benden bir taktik olsun. Ee, bu arada arkadaşlar bütün kanallar bottle flip çekmeye başladı. Ben de başlayayım dedim. Öyle başladı aslında hikaye. Size biraz da bottle flip hikayemi anlatmayı anlatayım. Şimdi benim ilk bottle flip attım. İlk düz durdurduğum zaman bahçeydi. Bahçede ben e, anneme suyumu uzatırken attım. Bakın o zamanlar böyle atmayı bilmiyordum tabii. Bak böyle attım. Anne al diye ve düz durdu. Ondan sonra YouTube'da şişe atıp düz durdurma diye araştırınca böyle atmayın dediler. Böyle atın dedi. Bakın şimdi. Arkadaşlar. Bunları biraz eğer misin kamerayı? Heh, tamam. Bakın. Bakın şimdi. Bir normal açıyorum. Bir denemede olmadı. İki denemede olmadı. Üç denemede olmadı. Dört denemede olmadı. Beş denemede oldu. Gördüğünüz gibi normal böyle atmak. Beş denemede bir de böyle atmak kaç denemede.
Bir denemede. İşte bu da bir benden taktik. Bakın şöyle tutun. Bakın. Tabii orada durmayacağı için orada bir tek kapak üstü durabilir. Bakın böyle. Şimdi çok değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Gözümü kapatıp düz durdurmayı. Biliyorsunuz ki göz kapatıp düz durdurmak çok zor. Bir de öyle düz duruyormuş. <laughs> Ne gülerdim var ya. <gasps> Şaka yaptım arkadaşlar. Minik bir şakaydı. Şimdi size hadi bunu yapmaya geçelim. Şöyle hemen ah düz durdu diyelim. Yapacağız bunu arkadaşlar. Siz bana güveniyorsunuz eminim. Siz bana güveniyorsunuz. Eminim. Siz bana güveniyorsunuz. Bize böyle düz durdurmayı deneyelim. Siz bana güveniyorsunuz. Eminim. Eminim. Güveniyorsunuz. Eminim. Bana güveniyor musunuz? Bütün güvencinizi bastı. Bastı. Aa. Aa! Aa! Arkadaşlar bakın videodaki gibi yaptım. Bakın önce böyle yaptım. Ondan sonra iki elimle bir bastım. Tabii siz az önce görmemiş olabilirsiniz. Bakın böyleydi. Ve böyle bastım. Bastım. Böyle oldu ve ayağıma çarpıp düz durdu. Arkadaşlar şu anda gülme krizindeyim. Oo, az önce çok sinirliydim. Şu anda çok mutluyum. Şurada düz duramıyorum diye. Bakın şimdi. Kafamda kaç saniye düz durduracağım. on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi üç. yirmi üç saniye tuttum arkadaşlar. Sizin için yirmi üç saniye. Bir de kapak üstü kaç saniye duracak? İki saniye duydum. <laughs> Peki şimdi size çok değişik bir atış yapacağım. Ben böyle yatacağım. Böyle attım. Nerede? Şişe nerede? Arkadaşlar ben burada kameradan bakarak atıyorum. Ters. Abi. Abi. Abi.
Abi. Biraz daha gel. İyice şöyle geleyim de inanın. Abi. Heh. Alın. Hadi. Abi bottle flip oldu. Bana böyle şeyler yapma. Bakın az önce kapatma yoktu. Aa! Abi tamam ya. Abartma. Allah. Abi tamam. Aa! Arkadaşlar olacağı yok mu? Ayarlıyorum bakın. Düzken en azından bakıp ayarlayabiliyordum. Nasıl bir güç atacağım? Nasıl bir güç atayım? Bakın böyle biraz güç uygulasam abimiz kızacak. Böyle. Şişe abi yapma. Bak ben çok baskı uygularsam böyle cama yapışırsın. Tamam ya. Abartma. Bakın bu abiyi şöyle diyeceksiniz zaten. Seni çok seviyorum bottle flip abi. Seninle her seferinde durdurmak istiyorum diyeceksiniz. Seni çok seviyorum diyeceksiniz. Ve atacaksınız bakın. Nasıl da durdum. Hadi. Gördünüz mü? Çok seviyor artık bizi. Çok seviyor. Gördünüz mü? Bu videoda ilk kez duydurdu. Çok seviyor. Şimdi arkadaşlar ciddileşme vakti. En başta yaptığım şeyi şimdi yapmaya çalışıyorum. Evet biliyorum. Ya da daha da sonra deneyeceğim. Şimdi bekleyin. It it. It. Evet ne yapacaksınız diye bekliyorsunuz. İşte şimdi göreceksiniz. Bu top aşağı düşecek ve yer kuvvetiyle şey yapınca bu böyle zıplayacak ve düz duracak. Evet. Tam böyle düz durdurmasını istiyorum. O yüzden anneanne artık senden böyle tutmanı istiyorum. Artık böyle tutmanı istiyorum. Biraz şöyle. Tamam. Dur. Evet. Şu an ayağımı gör görüyorsunuz biliyorum. Neyse. <laughs> Ayrı video dönüştürmeyelim. Futbolla ilgili video dönüştürmeyelim. Tamam.
Ya gitsene top ya. Tam seninle işin yok. Çok zor, impossible bu. Neyse impossible yapacağım. Hı, hı, hı. Arkadaş, anne bir tık kaldır. Yüzümü göster, yeniden indir. Bakın böyle yapıyorum. Bakın elimde bu top. Böyle bunu üstüne yerleştiriyorum. Sonra aşağı indirebilirsin. İndir indir. Heh, dur. Atıyorum ve bunun düz durması. Ya arkadaşlar bence bunu yapmayalım. Neyse ben bunu atayım. Ne? Gelmesene top. Frisbee yaptım topu. Ay ne deniyordu ona? Arkadaşlar hani atıyorsun geri geliyor. Onun, onun adını hatırlayanlar yoruma yazsın. Ah, yapamadım. Hadi o zaman son bir futbol hareketiyle kapatalım bu videoyu. Bari güzel kapatalım abi. Hadi abi güzel kapatalım. Arkadaşlar burada durdurup videoyu kapatacağım. Ve bir hareket göstereceğim futbolda. Ve herkese bay bay diyeceğim ve bitireceğim. Dur sana. Kızacağım ha. Kızmaya başlıyorum. Hadi. Aa, ben seni ünlü ediyorum burada şişe. Ünlü ediyorum seni burada şişe. Ünlü ediyorum ünlü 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 ünlü. Ünlü ediyorum ünlü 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 ünlü. Ünlü ediyorum seni ünlü ünlü. Milli yani. Türkçe bilmiyor mu? Eski Türkçeyle mi söyleyeyim? Allah Allah. Arapça mı söyleyeyim? Hadi kucum ama. Allah Allah. Bir de İspanyolca söyleyeyim. Arıldı yürü git ya şişe. Sinirlendirme beni şişe. Ben, bence bu, bu da bir başarı. Bu da bir başarı. Bir, iki, üç. Oh. Arkadaşlar o zaman bu videoyla bitiriyoruz. Dur. Bak şimdi. Buna bakacaksın. Bak. Bak buraya. Buraya bak. Dur. Ver. Bak bak. O zaman herkese bay bay. Bak. Neyse. Ha, ben kapatacağım diyeceğim. Ha, kapatamıyorum ki. Dokunma.
Ya. Dur, videoyu kapatıyorsun şu an. Hı. Bak bu elinle şuraya yetiş.
Kapatayım mı?
Buraya, buraya yetişebiliyor musun? Bak heh. Oraya bir bu elini çek. Heh, ona bak, o tuşa baskı uygula. Baskı uygula. Bas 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 bas. Bas anneanne, videoyu bitir. Hadi bas. Çok uzun olmasın video. Ya.
Kolum ağrıdı Sinan.
Bak böyle tutacağım.
Sen bitir. Nereye basacağım?
Baskı uygula. Buna basacaksın işte.
Ha tamam, basarım hadi.
Bunu çek elini ama.
Tamam.
Heh. Evet. Herkese bas. Bas. Basma. Basma dur. Şimdi bas. Bak ona bas. Parmağını çekerek bas.
Kapandı bence.
Ben kapatırım ya.
Kapat evet.
Bununla da döndüremiyorum ki. Bir döndürüp kapatacaktık ya. Bir şey mi yapamıyorsun ya? Ben kendim kapatayım diyorum, olmuyor ki.
Anneanneciğim şuradan şöyle basıp çekmek lazım öyle.
Heh.
Sen söylediğin zaman.
İşte sen bunu elini çekmiyorsun.
Tamam.
Heh. Bir, iki, üç, çek. Bir, iki, üç, bas. Basa tutmayacak. Basıp çekeceksin hemen. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun videodan ya.